Merhaba. Bugün Huggy Wuggy kutusunu oynayacağız. Ve açıyorum. Kartında Huggy Playtime'da olan iyi dostumuz. Playtime'daki bütün bir oyan, oyan karakter. Onu minikçe ayıralım. Onu yoğurda kullanacağız. Huggy Wuggy Playtime'ında oyan kiti bir olarak açıklayayım. Boynuna minik Huggy Wuggy oyununda bilinen minik şeyi çakmamız gerek. Ama bir çiftliğe bilmemiz gerek. Hemen açıyoruz. Ve ayırıyoruz. Ve boynuna takıyoruz. Ve ve yola devam ediyoruz. Aa, bir gün bir demirden ses geliyor. Bu ne olmayı? <gasps> Çok korkunç. Hemen neymiş diye bakayım. <gasps> Huggy Playtime'da olan Huggy Wuggy bizi yiyecek. Hemen onu bulmamız gerek. Aa! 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 Bu kim? Let's go and let's them out. Oha, Mommy Odette. Mommy Odette'e karşılaşıyoruz. Like a scoop and make a cube and make a goat. Ve bize zarar veriyor. Bizi kaçırmak kaçırıyor. Aa! Aa! O bu sırada Huggy Wuggy çok sinirleniyor. Ve Papillon da artık bizlerden katılmış oluyor.
Ve son devamını yapacağız. Tabi karakterleri yerine koyuyoruz. Peki. Tamam. Ve ikinci kitabımı da geçeyim. That's pretty good. Ve Sünger Bob. Sünger Bob'u eminim bu internetten olur. O yüzden bir diyeceğim gerek. Tatotyo. Tatotyo. Gördünüz mü? Bunu ben yapmadım bu arada. Gerçekten Tatotyo'duna. Hmm. İki kişiyiz ve bir şeyimizi veriyoruz. Verdik. Ve sonra derdik çöpümüzü çöpüye geliyoruz. Eee, Sünger Bob, seni görevden atacağım. Böyle bir yere. Şöyle, şöyle, şöyle bunları geri alıyoruz. Eve götürüyoruz. Çantaya koyuyoruz. Ve bunları kim ayırdı da adını çık diye yazıyoruz. Bunu da bu da bir size en güzel şey göstereceğim. Bu arada bu Sünger Bob ama kız Sünger Bob yapmak istedim ve farklı yapmak istedim. Bir paket, paket malzeme koyuyordunuz. Ne? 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 Bakayım. Bunlar hamburger malzemeleri. Ama neden? Bu hamburger yapacağım da demek istiyorum. Yapıttığımızı ayayım. Bir ekmeğimizi ayayım. Hmm, tam tam.
Bir tutam peynir, bir tutam ekmek, o bir tutam et, köfte, bir tutam ekmek ve hamburgerimiz hazır. Aa, Sünger bak bak baksana ne kadar da tutuyor. Hemen hamburgerim, hamburgerimizi vereyim. Vermek için çabırdatıyorum gibi görünüyor. Evet, çabırdatıyoruz. Ve verdik. Mutlu'yu onu yiyor. Ve Sünger Bob çok tutuyor. Sünger Bob çok tutuyor. Bir pancara doyurucu bir tane pancara doyurucu yapmış. Hmm. Ah, hmm. Sünger Bob'a bakın. Ne kadar da lezzetli yemekler yapıp duruyor. Çok tutuyor. Hmm, hmm. Aa, Sünger Bob çok aç olmalı. Ona da bir tane yem, yem ona da bir yemek yap. Kendine de bir yemek yapmış. Hadi yedin o da bu yemeğini. Hmm. Bu da yemeğini yedi. Hmm. Ah. Tamam. Sünger Bob da yeniden daha tutuyor. Şimdi bakayım ne yapacak. Evet. Pandayı bitirmiş doldurmuş. Ah. Bir tane daha yapmış. Bunu da Mutlu'ya verecek gibi görünüyor. Yay. Aa, um. Aa, mükemmel. Ve Sünger Bob daha da tutuyor. Yeah. Tatu Kaminoni. Bu kitapları ben yaptım ve Sünger Bob'un yaptığım hamburger yaptığı malzemeler de burada. Ve sen yine çok tutuyordun.